Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Tuğba. Bugün sizinle beraber üçgende açılar konusunu işleyeceğiz. Bakalım neymiş bu üçgende açılar? Hemen üçgende açılara giriş yaptık. İç açılar arkadaşlar ilk öğreneceğimiz kuraldır. İç açılar kuralım ne? Üçgenin iç açılar toplamı, birine B diyelim, buraya da A diyelim, buraya da C diyelim. A B C toplamı neye eşit? yüz seksene eşit. Genel geçer zaten her daim bilmemiz gereken kural üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Tabii ki içi var da bu üçgenin dışı yok mu? Tabii ki var güzel arkadaşım. Üçgenin dış açılar toplamı kaç derece? Ona bakalım. Arkadaşlar üçgenin dış açılar toplamı, yani şuraya yazmışız yüz seksen eksi A, yüz seksen eksi B, yüz seksen eksi C ne eşit? yüz seksene değil üç yüz altmışa. Şimdi hemen toplayalım bunları. yüz seksen, yüz seksen daha üç yüz altmış, bir yüz seksen daha yaptık. beş yüz kırk eksi A eksi B eksi C eşittir ne eşitmiş? üç yüz altmış. Hemen şunları şu tarafa şutlayalım. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa. Bakın size şimdi buradan ne göstereceğim. beş yüz kırk eksi üç yüz altmış eşittir A B C toplamına. Tabi eksiler öteki tarafa ne oldu? Artı olarak gitti. A B C toplamında ne geldi? yüz seksen. Aa, ne geldi arkadaşım? Üçgenin iç açıları toplamı bak yüz sekseni elde ettik. Demek ki dış açılar toplamı ne? üç yüz altmış derece. Bu arada arkadaşlar burada bir şey daha dikkatinizi çekmesi lazım. Ee, yan yana iki açının toplamı da gene birbirini neye tamamlaması lazım? Bütünler açı olduğu için yüz seksene tamamlaması lazım. Buna da her zaman dikkat edelim. Evet arkadaşlar hemen sıcağı sıcağına bir soru. Bak ne var burada? Üçgenin dış açılarını vermiş. beş x, üç x, dört x. Ve bize neyi soruyor? A B C açısını. A B C nerede? Burada. Demek ki ben x'i bulursam neyi bulacağım? A B C açısını bulacağım. Hemen açılarımı topladım. beş x, üç x etti mi sana sekiz x, dört x daha ne yaptı? Ee, on iki x yaptı. on iki x'i neye eşitliyorum? üç yüz altmış dereceye. Niye üç yüz altmışa? Çünkü üçgenin neyine bakıyorduk? Dış açılar toplamına bakıyorduk. X de buradan ne geldi? otuz geldi. Şimdi x otuz ise hemen beş x yani A'nın komşusunun yerine koyalım. beş çarpı otuzdan ne geldi burası? yüz elli geldi. E burası yüz elli ise yan tarafı ne yapacak arkadaşlar? yüz seksenden çıkartacağım. yüz seksen eksi elliden de yüz elliden de ne geldi burası? otuz derece geldi. Demek ki cevabımız neymiş? otuzmuş. İki iç bir dış kuralı arkadaşlar en çok kullandığımız kurallardan biridir. Ben de sorularda sık sık kullanıyorum. Neden? Zaman kazandırıyor bu kural size. Peki bu kuralım ne? Bak üçgenin iç açıları var. A var, B var ve C var.
Bu iç açılarda A ile B, C hariç A ile B'nin toplamı C'nin tam yan tarafına yani dışına eşittir. İşte bu kurala ne diyoruz biz? İki iç bir dış kuralı diyoruz. Yani iki tane için kendisine ait olmayan için yan tarafına dışına toplamları ne oluyor? Eşit oluyor. Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgene geldik. Şimdi ikizkenar üçgende bir tane şeklimiz var. Şekle dikkatli bakalım. Çok güzel. Bak burada ikizkenarım var. İkizkenarın tepesinde ne var? Açıortay var. Sonra buradan ne yapmış? Bir tane diklik çekmiş. Yani diklik dediğim nedir? Yüksekliktir değil mi? Yüksekliğim var ve aşağıyı iki eşit parçaya bölmüş. Şimdi bak kural bir. Bir üçgen ikizkenarsa tepeden inilen yükseklik aşağıyı iki eşit parçaya bölüyor. Yani ne yapıyor? Kenar ortay yapıyor. Ha bir de bu yetmiyormuş gibi yukarıyı da iki eşit parçaya bölüyor. Yani ne yapıyor? Açıortay yapıyor. Hatta hatta bu kuralın kısaltılması yakidir. Bak harfleri kısalttım. En sondaki i neye ait? İkizkenara ait. Demek ki ikizkenar üçgende tepeden aşağı dikme çektiğimde veya herhangi bir çizgi çektiğimde bu çizgi hem yüksekliktir yani dik iner, hem kenar ortaydır aşağı iki eşit parçaya böler, hem de nedir arkadaşlar? Açıortaydır. Bir de yukarıdaki açıyı iki eşit parçaya böler. Çok önemli, çok işlevsel, çok güzel bir kuraldır. Birçok soru sırf bu kural yüzünden çok rahat bir şekilde, tabii kuralı bilen öğrenci yüzünden çok rahat bir şekilde çözülür. Şimdi aşağıdaki üç tane örneğe bakacak olursak, bak çizgi inmiş. Hem dik hem kenar ortaysa nedir bu arkadaşım? İkizkenardır. Geri kalanları sen yazacaksın. Yani kenarlarım eşit. Bak bu senin için çok güzel bir alıştırma. Ve açılarım ne? Açılarım da eşit. İkinci duruma bakalım. Yükseklik inmiş ve yüksekliğim dik ve burası da ne? Açıortay. O zaman gene ne düşüneceğim? Kenarlar iki eşit parçaya bölünmüş ve bu nasıl bir üçgendir? İkizkenar üçgendir. Bunu bu şekilde tamamlayabilirsin. Ve geldik sonuna. Dik inmiş, hem aşağıyı iki eşit parçaya bölmüş, hem yukarıyı iki eşit parçaya bölmüş. Yani tek bir çizgi üç görevi üstlenmiş. Yükseklik, açıortay, kenarortay. O zaman bu nedir? İkizkenar üçgendir. O zaman demek ki kenarlarım nedir? İkizdir. Bir de arkadaşlar ikizkenar üçgende nedir şu açılar? Eşittir değil mi? Alfaya alfa. Fakat tepedeki bunlara eşit değildir. Eşit olsaydı adı eşkenar üçgen olurdu. Fakat ismi ne? İkizkenar. Yani sadece iki açım eşit. O zaman şu yukarıdaki farklı olan açıya tepe açısı diyoruz. Bunu da unutmayalım. Tepe açısı.
Bunu ayırt edersek en azından ikiz olan açıları bilmiş oluruz. Evet, hemen sorumuza bakalım. Bak, bir sürü ikizkenar üçgen var. Fakat birbirinden farklı farklı. Şu üçgenle, şu yuvarlakla gösterdiğim üçgenle diğer üçgen birbirinden farklı üçgenler ve farklı bir ikizliğim var. Şu üçgen. Şimdi önce şuradan başlayalım. Bak, burada bir ikizlik var. Ne demiştim? Tepe açısının yan tarafı iki kol ne olması lazım güzel arkadaşım? İkiz olması lazım değil mi? Peki ben tepe açısını bilmiyor muyum? Tabii ki biliyorum. Neden? Çünkü tepe açısının komşusunu biliyorum. yüz altmış sekiz. O zaman şurayı nasıl bulacağım? yüz seksenden yüz altmış sekizi çıkartarak. Bu da ne geldi? on iki. on iki. Şimdi şuralarda x x diyorum. Neden? İkizkenar üçgen kendisi demiş. Kenarları eşit vermiş. E o zaman arkadaşlar gene yüz seksenden on ikiyi çıkartıyorum. Çünkü on ikiyi çıkartıp ne yapacağım? iki x'e eşitleyeceğim. Çünkü iki tane birbirine eşit iki açım var. yüz seksenden on ikiyi çıkardın. yüz altmış sekiz. iki x'e eşitledik. X de buradan ne geldi? seksen dört. O zaman şuralara seksen dörtleri yapıştırdık. E güzel arkadaşım bak yavaş yavaş alfaya yaklaşıyorum. Burası seksen dört ise seksen dördün bütünleri, yani şurası da yan taraftaki ikizkenarın tepe açısıdır. E o zaman buraya ne kaldı? yüz seksenden seksen dördü çıkardım. doksan altı kaldı. Bu sefer şu ikiz açılara da y'ye y diyorum. Y açısına y açısı. Ve gene ne düşüneceğim? iki y ile doksan altının toplamı neye eşit? yüz seksene eşit. O zaman iki y artı doksan altı yüz seksenden iki y buradan seksen dört oldu. Y de buradan ne oldu? kırk iki oldu. Demek ki şurası da ne? kırk iki. Şimdi arkadaşlar alfayı bulacağım. Alfanın yanında iki tane açım var. Biri seksen dört, biri kırk iki, biri de alfa. Üçünün toplamı ne? Doğru üzerinde olduğu için yüz seksen derece. O zaman şöyle çizgimi çektim. X artı Y artı e, X artı Y artı alfa ne eşit? yüz seksene. Şimdi X'im seksen dört, Y de kırk iki. Yapıştır alfayı da eşittir yüz seksende. E, topladım buraları ne oldu? altı, yüz yirmi altı artı alfa yüz seksen. yüz seksenden de yüz yirmi altıyı çıkartırsam elli dört derece geldi. Demek ki cevabımız elli dörtmüş. Evet, gene oldukça güzel bir soru. Şimdi soruya bakıyoruz. Bak, sanki böyle bir eksik parça var da Soru böyle tamamlanmamış gibi. Neden? Çünkü böyle bir üçgenim var. Üçgenden bir tane çizgi çekmiş fakat içeride böyle tam olarak üçgensel bir şekil yok. O zaman biraz uyanmam lazım. Bak şuradan dikkatimi çekecek. Bir tane diklik var. Diklik aşağıya iki eşit parçaya bölmüş. Ah hocam ah, keşke orada bir tane çizgi olsaydı da biz burada ikizkenar yapsaydık diye düşünürseniz arkadaşlar alın size çizgi. Bak buradan ne oldu? Bir tane diklik çekmiş, aşağıya iki eşit parçaya bölmüş. Yani ne? Yaki. Demek ki şu kenarların birbirine eşit ve kenarların şu kısımlarındaki açılar da ne? Birbirine eşit. Hemen şimdi artık zevkli kısma geçtik. Tamamlayalım şuraları. yirmi, doksan, yüz seksene tamamladım. yetmiş kaldı. Burası da yetmiş yaptı. yetmiş, doksan, şurası da ne yaptı? yirmi yaptı. Yavaş yavaş ne yapacağım? X'i bulmaya doğru gideceğim. E arkadaşım şimdi X'e en yakın olan açı bu. yetmiş, yetmiş, yüz kırk, yüz seksenden çıkardım. Ne geldi? kırk. kırk, doksan, şu tepe açım ne geldi? yüz seksene tamamladım. elli. E güzel arkadaşım bak şekle şu şekilde bakarsan. Şöyle taralıyorum artık. Çünkü birazdan soruyu çözeceğiz. Bak şuradan bir tane dikme çekmiş. Şurayı iki eşit parçaya bölmüş. Aşağıda yaptığımızın aynı taktiği. Yani o zaman şu iki üçgen ne? İkiz kenar. Değil mi bu üçgen ne? İki kenarım. E o zaman ikiz kenarsa şurası kırk dereceydi hatırla. Az önce bulduk yetmişlerin yanı. Burası da kırk. Tepe açısını elli bulmuştuk. O zaman burası da ne? elli. Demek ki cevabımız neymiş? elliymiş. Şimdi geldik muhteşem üçlüye. Üçü bir arada denir. Şeytan, e, Bermuda şeytan üçgeninde denir. Sen ne diyorsan de. Hiç önemli değil. Önemli olan kuralı bilmen. Muhteşem üçlü dediğim şey arkadaşlar. Bak şununla karıştırmıyorum. Diklik değildir muhteşem üçlü. Nedir? Kenar ortaydır. doksandan ama bak şu önemli. Herhangi bir açıdan çekersen muhteşem üçlü yapamazsın. Onu bir aklından çıkar. Nereden çekeceksin doğrunu? doksandan. Aşağıyı kenar ortay yapıyorsa, yani şu doksandan çektiğim çizgi aşağıyı iki eşit parçaya bölüyorsa, işte o çektiğim çizgi aşağıdaki o iki, iki eşit parçaya nedir? Ee, birbirine eşittir. Ve bu duruma ne deniliyor? Üç parça eşit olduğu için muhteşem üçlü deniliyor. Şimdi geldik mesela şu örneğe. Bak doksandan çizgi çekmiş. Aşağıya iki eşit parçaya böldüyse o zaman hiç korkmadan buraya da ne yapıyorum? Eşitliğimi attım. Şimdi bu biraz daha farklı bir mantık. doksandan çekmiş. Şu ikisi eşit. Ya güzel arkadaşım, şu ikisi eşitse o zaman ben ne biliyorum? Üçüncünün de bunlara eşit olduğunu biliyorum. Başka hiçbir durumu olamaz.
Ve bak bu da çok güzel bir örnek. Şuradan bir tane çizgi çekmişim. Üçü birbirine eşitse tepedeki açının tek bir durumu var. Ne? doksan derece. İşte bak muhteşem üçlü dediğimiz kural bu kadar mükemmel ve bu kadar da işinize yarayan bir kural. Muhakkak bunlara dikkat edin. Evet arkadaşlar, ne yaptık? İkizkenarı öğrendik. Tabii ki neyi öğreneceğiz bir de? Eşkenar üçgeni öğreneceğiz. Peki eşkenar üçgen ne? Tepe açısı altmış derece olan gizli bir ikizkenar üçgendir. Ama o kadar işimize yarar ki ikizkenarı falan dinlemez. Her zaman eşkenar görünce ne yaparız? Mutlu oluruz. Neden? Çünkü bu açılarım üçü birbirine eşittir. Ve eşkenarda üç tane kenarımda nedir? Birbirine eşittir. Evet arkadaşlar, bakalım sorumuz ne diyor? Bir tane A B C üçgenim var. A D kime eşit? D E'ye. D E de kime eşit? B E'ye. Ve sorunun hikaye kısmına geldiğimizde A B ile A C'nin eşit olduğunu görüyoruz. Şimdi A B ile A C eşitse ortak olan harfi sil. B açısıyla C açısı ne oluyormuş? Eşit oluyormuş. Şunlara hemen eşit olduğuna dair işaret koyalım. Birazdan işimize yarayacak. Şimdi soruda şöyle bir bakalım. Ner-, nereyi biliyorum? Tek bir yeri biliyorum. yüz yirmi. yüz yirminin neresini bulabilirim? Yan tarafı altmış. A diyorum altmışın olduğu yerde A ile E'yi birleştirsem çok güzel işlevsel bir üçgen yaparım. Belki işime yarar diye düşünüyorum. E burası altmış. Tepe açısı altmış. İkizkenar üçgen hangi üçgende? Eşkenar üçgende değil mi? Yani şurası da ne? Eş. Doğal olarak burası da altmış. Burası da ne? altmış. Tamam. Şimdi bir de ne demiştim? E, eşit olan iki tane açı var demiştim değil mi? Sorunun kendi hikaye kısmına vermişti. Şuralara M ve M diyorum. E arkadaşlar şu üçgene dikkat ederseniz gene bir ikizkenarlık var. Bak şu ikisine aynı çizgiyi koymuşum. Demek ki burada bir ikizkenarım var. Bunun karşısındaki açı M açısı. O zaman şunun karşısındaki açı da ne olacak? M açısı olacak. Tamam. Şimdi soruda üçgen var ya, üçgenin iç açılarından yararlanarak çözebiliriz. Dikkatli bakarsam, büyük düşünüyorum bak arkadaşım. Bu A açısında M artı altmış açısı var. C açısında M var. B açısında ne var? M var. E bu üçünü toplayıp yüz seksene eşitlersem M'yi bulurum. Doğal olarak soruyu da çözmüş olurum. O zaman M, bir tane daha M, bir tane daha M ne yaptı? üç M artı altmış ne eşit? Üçgenin iç açıları toplamı olduğundan yüz seksene eşit. Buradan üç M yüz yirmi geldi. M de kırk geldi. Nereyi soruyor bana? A B C açısını. A B C neresi? Burası. M artı altmış yani kırk artı altmıştan. Bak gördün mü, soru sanki çok imkansız gibi gözüküyordu. Ama takır takır geldi. Tabii ki doğru yerden çizgiyi çekmemiz önemli. A B C üçgeninde B A D D A C'ye eşitmiş. Bakayım neresi eşitmiş? Yani burası. Burada ne varmış? Açıortay varmış. Peki.
İki tane açıları vermiş falan filan. B D K kaç derecedir diye soruyor. E, ne yapacağım? Mecburen açıları bulacağım. Bak bildiğim yerden gidiyorum. Sonra artık kendime göre bir taktik geliştireceğim. Burası seksen ise burası ne? seksen. Neden? Bunu ta doğruda açılarda öğrenmiştik. Birbirine çapraz olan açılar eşit. E, aynı mantık yetmişin yan tarafına bakıyorum. Burası ne? yetmiş. Ve arkadaşlar x'in de olduğu çaprazdaki yeri yazdım x. Şimdi bak büyük üçgene baktım. Büyük üçgen bu. A B C üçgeni. A B C üçgeninde şu noktayı bulursam sonra içeriye doğru inerim. A D C üçgeninde iki tane açıyı biliyorum. Diğer bilmediğim açım x. O zaman çok rahat bir şekilde bulabilirim. Peki büyük soru şu. A B C üçgeninde A açısı nasıl bulacaksın? E çok basit. İsimlendirme yap. Şuraya M de. Buraya da M de. Üçgenin iç açılarından yararlan. iki M toparla toparla git. Artı seksen. Hatta yuvarlak içine de alayım. Bak A B C üçgeninde açıları aldık. Şurayı da şöyle alalım. Artı yetmiş eşittir yüz seksene. iki M ne yaptı buradan? otuz. M de buradan on beş geldi. M on beş. M yerine koyacağım. Neyi bulacağım? X'i bulacağım. M yerine koydum on beş. X'in olduğu şu üçgene baktım. Şu taraladığım üçgene. X artı yetmiş artı on beş eşittir yüz seksen. X de buradan seksen beş yaptı. yüz seksenden de çıkartırsak o da ne yaptı? doksan beş yaptı. Yani cevabım ne? Bursa. A B C üçgeninde A açısıyla B açısının toplamı C'nin tam olarak dört katına eşitmiş. Ben buradan bunu anlıyorum. Buna göre C kaç derecedir diyor. Arkadaşlar bak üçgen diyor. Üçgende sen neyi biliyorsun? Burada süslemiş M A falan filan yazmış ama sen biliyorsun ki A, B ve C'nin toplamı yüz seksen derece. Tamam. Şimdi bilgileri yerine koyacağım. A ile B'nin toplamı C'nin kaç katına eşit? dört katına eşit. Yani A artı B etti mi sana dört C? Artı bir tane de C bende vardı, eşittir yüz seksen. O zaman beş C neye eşit oldu? yüz seksene. C de buradan ne geldi? otuz altı. A zaten C'yi soruyormuş. Cevabımız ne geldi? Denizli geldi. Evet, gene artık bu e, soru tarzına alışmış olduğunuzu düşünüyorum. Bak e, böyle alakasız bir yerden diklik çekmiş, aşağılar iki eşit parçaya bölünmüşse burada ne gizli? İkizkenar üçgen gizli. Bak hiç soruyu okumadan direkt şuradan bir çizgimi çektim. Hatta gene soruyu okumuyorum. Bak kendime güveniyorum. Şurası da doksan, burası kırk, burası elli.
Ve biliyorum ki bu ikizkenar üçgen niye dikilmiş ve aşağıya iki eşit parçaya bölmüş. Hatta hatta şurası da bir açıortay. Şu açıyla şu açı elli. Burası da elli. Burası da ne? kırk. Bunları yerleştirdim. Şimdi soruyu okuyalım. Bakalım ne diyormuş. Artistliğimizi yaptık. Diyor ki bize B D ile D C eşit. Evet, onu görebiliyoruz. E C ile A B de eşit. Şimdi E C ve A B. E C burası. Şöyle geçelim. A B burası. Gene alakasız iki parça gibi duruyor. Şimdi E C'ye şu S işaretini yaptıysam ne yapacağım? A B'ye de aynı işareti yapacağım. Çünkü soruda eşit olduğunu vermiş. E güzel arkadaşlar bak şu A B E üçgenine, yani benim şu oluşturduğum üçgene bakarsak ikizkenarlığı görüyorum. Hatta şu yan taraftaki ikiz olan açıları da elde edebilirim. Niye? İkisinin toplamı, yani şurası yüz derece. E yüz seksenden çıkardım. Burası ne yaptı? seksen. Doğal olarak şuradaki A açısı kaç derece? O da seksen. Geriye ne kaldı? B açısı kaldı ki soruda bana A B C'yi soruyor. Yani A'dan geniş bir açı aldım. A, B, C. Bir taraf kırk. Şu boşluğu da bulursam cevabı bulmuş olacağım. Hemen yapalım. seksen artı seksen artı soru işareti eşittir yüz seksen. E buradan soru işaretimde ne geldi? yirmi geldi. Bana kırk ile yirminin toplamı soruyor aslında, değil mi? Şurayı da yirmi buldum. kırk artı yirmi ne geldi? altmış geldi. Cevabımız C şıkkı. A B C üçgen, A F E üçgeni F E boyunca katlanıldığında A köşesi A üssü noktasına geliyor. Çok güzel yeni tarz bir soru biliyorsunuz. Hatta e, bazı arkadaşlarımız e, duymuştur. Belki bazılarınız duymamıştır. Katlama soruları çok fazla bu sıralar kullanılmaya başlandı. Zor soru tipi mi? Asla değil. Çok basit. Sadece kafanızda biraz e, ne yapmanız lazım? Canlandırmanız lazım. Bir de arkadaşlar hangi açıların nerelere eşit olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi şekli ben değiştirmiyorum. Sadece ne yapıyorum? Katlama yapıyorum. Şimdi bak A F E'yi aşağıya doğru katladım. Katladım, değiştirmedim. Doğal olarak A açısı aynı A açısı olacak. Şuradaki E açısı kırk ise katlayınca eşit açıda katladığım için şurası da ne? kırk derece. Ve şunu biliyorum. Şurayı bir temizleyelim, daha güzel olacak. Şuraya kırk yazalım. Ve şunu biliyorum. Şurada da gene katlama sonucu şu iki açı ne? Birbirine eşit olacak. Şundan farklı yapalım. Tepedekinden farklı tabii ki. E o zaman arkadaşlar hemen şu çizdiğim iki açıyı bulalım. Burası yetmiş ise yüz seksenden yetmiş çıkardım, yüz on. Ve bu ne olur? Parçalanır. Kaç kaç parçalanır? elli beşe elli beş.
Nereye soruyor? B A C'yi soruyor. Yani A açısını soruyor burası. Üçgenin iç açıları, bak üçgenin iç açılarında ne var? elli beş var, kırk var ve soru işareti var. elli beş artı kırk etti mi sana doksan beş? Ve ne yaparım son olarak? yüz seksenden çıkartırım ki A'yı bulayım. A eşittir yüz seksen eksi doksan beşten ne geldi buradan? seksen beş geldi. Cevabım C şıkkı. Bunu da başarılı ile sonuçlandırdık. Şekilde dik üçgen şeklinde bir park verilmiştir. D noktası B C'nin orta noktasıdır. Arkadaşlar bak, D B C'nin orta noktasıysa ve tepe açım doksan derece ise, ister burada park versin ister yol versin hiç fark etmiyor. Bu nedir? doksandan indiğim çizgi aşağı iki eşit parçaya bölüyorsa bu nedir? Muhteşem üçlüdür. Bunu yazdık. A C B açısı otuz altı dereceymiş. A C B neresi? Burası. E şurası otuz altı. Şimdi geri kalanı tamamlayabilirim. Şurası da ne? otuz altı. doksan dereceyi tamamlarsam otuz altıdan çıkardım. elli dört geldi. Şurası da ne? elli dört. Çünkü ikizkenarlık var değil mi? Neyi soruyor bana? B A D X'i soruyor. B A D yani zaten bana şu aralığı soruyormuş. Yani elli dörtlük açıyı soruyormuş. O zaman cevabım ne? C şıkkı. Şimdi geldik sorumuza arkadaşlar. Bir başka sorumuz. Yukarıda iki tane eş üçgen şekil ikideki gibi A B kenarı çakışacak şekilde ne olmuş? Yapıştırılmış. Şimdi A B kenarı nerede? Burada. Şimdi bunları bir yerine yerleştirelim. Bakıyorum B'de otuz altı var, C'de otuz altı var. Yani ikizkenar bir üçgen. Şurası da ne? yüz sekiz. O zaman ben buraya otuz altı yazdım. Buraya da otuz altı yazdım. Ve şurası da doğal olarak ne yaptı? yüz sekiz yaptı. Şimdi benzer mantıkla yaklaşıyorum. Sonuçta iki tane aynı üçgeni yapıştırmış alt alta. O zaman burası da otuz altı, şurası da otuz altı, şurası da ne? yüz sekiz. Şimdi arkadaşlar bak, x'i bulabilmek için otuz altıların olduğu yerde ikizkenarlık var değil mi? Şunları da bir işaretleyelim. Hmm. X'in olduğu üçgene baktığımda x'in karşısındaki kenarla şu x'in karşısındaki kenar ne? Eşitse o zaman bu açıyla bu açı da eşit. Yani şurası da ne? X. E geriye ne kaldı? Tepe açısını bilirsem soruyu çok rahat bir şekilde çözeceğim. Tepe açısını nereden bileceğim? Bak tepe açısının olduğu yerde iki yanda ne var? yüz sekiz, yüz sekiz var. Yani ne yaptı? iki yüz on altı. O noktanın çevresi kaç derecedir? üç yüz altmış. O zaman üç yüz altmıştan neyi çıkartıyorum? iki yüz on altıyı çıkardım. iki yüz on altı. Buradan da ne geldi? dört, dört, yüz kırk dört derece geldi. Ha, tepe açıyı bulduk. yüz kırk dört.
O zaman arkadaşlar yapacağım işlem ne? Bunların iç açıları toplamı yüz seksen. O zaman iki x artı yüz kırk dört eşittir yüz seksen. iki x otuz altı geldi. X de ne geldi? on sekiz geldi. Bakalım cevaba, cevabımız neymiş? Cevabımız Bursa. Oo güzel pergel açı ölçer sorusu. Bak açı ölçer sorusuna nasıl davranacağız? İki tane açı ölçer vermiş ve üçgenin diğer açısı x derece kaçtır demiş. Onların arasında bir tane üçgensel bir bölge, hayali bir çizgi oluşturmuş. Şimdi arkadaşlar bak pergel sorusunu şöyle çözüyorsun. Şuradaki açın kırk derece değil mi? Ucu kırka gelmiş. Burası kaça gelmiş? doksana. Arasındaki farkı alıyorsun. doksan eksi kırk sana B açısını verecek. doksan eksi kırk. Yani ne geldi? elli geldi. Demek ki burası elli. Bu tarafa baktığımda aynı mantık. Burada elli var. Burada doksan var. O zaman şu açım doksan eksi elliden o da ne geldi? kırk geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne kaldı? X'i bulacağım. E, elli, kırk, yüz seksene tamamlarsam x'in de kaç derece geliyor? doksan derece geliyor. Cevabım C şıkkı. Bir A B C üçgeninde B açısının iç açıortayları ile C açısının iç açıortayı çizilmiş. Bu iki açıortay doğrusu da D noktasına kesişiyor. Ne demek istiyor? Hemen şöyle çizgimizi çekelim. A B C diye isimlendirdik. Kendin pişir, kendin ye gibi kendin çiz, kendin çöz sorularından biri bu arkadaşlar. Şuraya açıortayımı kondurdum. Buraya da bir açıortay kondurdum. Ve bana diyor ki kesişim noktası D noktası. Tamam. Bir de bir ek bilgi daha vermiş. B A C ile B D C yüz kırk dörtmüş. B A C'ye X diyelim. B D C'ye Y diyelim. Şuraya X dedim. Buraya da ne dedik? Y dedik. Bu ikisinin toplamında ne olduğunu biliyorum. yüz kırk dört olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmeden önce size bir kuralı hatırlatacağım. Açıortay kuralımız vardı bizim. Bir üçgende iki tane açıortayım varsa bu şekilde. Tepedeki açıya iki x diyelim. O zaman aşağıdaki açı iki x'in yarısı, yani x'in doksan fazlasına eşit. Tepedeki açının yarısının doksan fazlasına. Direkt buradan soruyu çözebiliriz. Neden? Çünkü ben biliyorum ki hatta şuraya iki x diyelim. O zaman şurası ne olacak y açısı? X artı doksan olacak değil mi? Şimdi bu ikisini aldım. İkisinin toplamı kaç vermiş? yüz kırk dört vermiş. Hemen yerleştirdim gitti. iki x artı x artı doksan yüz kırk dört.
üç x elli dört geldi. X de buradan kaç geldi? X de buradan on sekiz geldi. Peki bize neyi soruyor? B A C açısına. B A C'de ne var? iki x var. O zaman iki çarpı on sekizden ne geldi cevabım? otuz altı geldi. Evet arkadaşlar, üçgende açılar konusunu bitirdik. Ee, size şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.